Sadece zimmet dediğimiz o dört arkadaşımızın haberi vardı. Şimdi merak edenlere buradan söylüyorum. Biz bu bilgileri resmi olarak Spor Bakanlığımıza müracaat ediyoruz. Ve Spor Bakanlığımıza bağlı olan Spor Toto Teşkilatı üzerinden bakanlık bize gönderiyor. Adı geçen şirketler Spor Toto Teşkilatı'na bağlı, yani lisans olarak ona bağlı. Şirketler bilgileri Spor Toto Teşkilatı'na veriyor, oradan da bakanlık üzerinden bize geliyor. Yani lisans olarak bağlı olduğunuz kuruma manipüle ederek mi bu bilgileri veriyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Bu ortaya çıktığı zaman lisansın iptal olur. Peki bakanlık bize gönderirken manipüle ederek mi gönderiyor? Yok, çözümlerini biz yapıyoruz. Ya bu sürece bu tür konuşmaların hiçbir katkısı yok. Burada elbette ki mağdur olan arkadaşlar olduğu söyleniyor. Arkadaşlar, bu veriler bize devletin bakanlığından resmi olarak geliyor. Ve hukuk kuruluna geliyor. Eğer makul şüphe varsa hukuk kurulunun bunları yargıya intikal ettirme zorunluluğu var. Ettirmediği zaman da zaten suç işler. Görevi suistimalden onların hakkında dava açılır. <clears throat> Bizim arkadaşlarımız da hukuk kurulunun ekibiyle beraber nereye sevk ediyor? Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk ediyor. İlk yargı organına. Eğer sizin burada bu suçları işlemediğinizi kanıtlarsanız orada ibraz edersiniz, ceza almazsınız. Oradan eğer ceza alırsanız, evet futbolun yargıtayı var, tahkim kurulu, oraya müracaat edersiniz. Mağdur edildiği düşünülen insanlar var. Bunlar çok konuşuyorlar kamuoyunda. Burada biz kimseyi mağdur etme gibi bir düşünce içinde değiliz. Herkesin haysiyetinin şerefinden biz nasıl kendi haysiyet şerefimizden sorumluysak, futbol ailesinin bütün fertlerinin de haysiyet şerefinden sorumluyuz. Ama sürecin böyle olduğunu insanların bilmesi lazım. Kim suçsuzsa ilk yargı organında suçsuzluğunu ispat etsinler. Hatta biz çoğu arkadaşlara savcılığa suç duyurusunda bulunun. Eğer sizin adınıza bir işlem yapılıyorsa devletin kanallarından bize haklılığınızı ispat ettiğiniz zaman da biz de gerekeni yaparız. Burada bilgiler yeterli derecede alındı mı? Evet, 6 tane bahis şirketi var. Bir tanesinin lisansı iptal edilmiş.
Hangi verilere göre tam sağlıklı hepsini aldınız mı diyorlar. Arkadaşlar biz bu şirketlerden bilgileri istedik. İlk etapta gelen bilgileri bir kenarda bekletemezsiniz. Hayat devam ediyor, futbol devam ediyor. Bize gelen bilgilerin hepsini hukuk kurulumuz titizlikle inceleyip az önce söylediğim gibi PFDK sevklerini yaptı. Ha, gelmeyen bilgiler, eksik gelen bilgilerle ilgili biz bakanlık üzerinden tekrar aynı firmalardan bilgi talep ettik. Belli kısmı geldi, gelmeyenlerle ilgili de burada tarihi de var. Biz savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Yaklaşık 20-25 gün önce. Verilmeyen verilerle ilgili. Savcılık da kendileri de aynı firmalardan, savcılık kanalından talep etti. Umut ediyorum ki onlar da en yakın zamanda gelecek. Burada samimi olarak Türk futbolunun temizlenmesini, sahada tiyatro seyretmek istemiyorum diyen insanların, bu sadece seyredenler açısından değil, bu işe emek veren, hizmet veren, gecesini gündüzüne katan, başkanından yöneticisine, teknik direktöründen malzemecisine kadar. En kutsal olanı da futbol onlar varsa var, onlar yoksa yok. Güzide taraftarlarımız. En büyük emekçiler onlar. Kimi babasından aldığı harçlığı kullanıyor. Kimi zor şartlarda kazandığı parayı kullanıyor, takımlarına destek veriyor. Onların hiçbirisi tiyatro seyretmek istemiyor. Hepsi dürüst, adil, herkese eşit mesafede kararların verildiği Türk futbolu seyretmek istiyor. Başarıların sahada kazanılmasını istiyor. Elbette ki bu işten zarar görecek olan kulüpleri de var, futbolcular da var. Hayat nasıl da devam edecek diye herkesin kafasında bir soru işareti var. Bakın arkadaşlar, bu ülkede deprem oldu. Allah bir daha göstermesin. Pandemi diye bir illet çıktı. Yine Cenab-ı Allah bir daha göstermesin. Takım sayıları arttı. Bunların hepsi doğal afet. Bugün futbolda bir deprem var. Herkes de müsaade etsin ki nasıl orada takım sayıları arttıysa şimdi de düşsün. Takımlar hayatlarımızı nasıl devam ettireceğiz diye sürekli toplantılar yapıyoruz.
Bakıyorum hafta sonu maçlar öğrendi. İsim vermeye gerek yok. Bir takımın 3 kalecisi gitmiş. Genç bir tane kaleci kalede. Belki de asıl kalecileri olsaydı o kurtarışları yapamayacaktı. Her şeyin arkasında bir fırsat var. Evet, bu takımlarımızın özellikle de alt liglerde birçok takımın oyuncuları gitti. Gitti ama işte gençlerin önünü açmak lazım. Bu da bir fırsat. Bu takımların genç takımları var. Amatörden oyuncu alabilirler. Biz federasyon olarak gerek bakanlığımızdan konuşup elbette ki burada ekstra maddi katkı sağlanması gerekiyorsa bu konular hakkında da çalışma yapacağız. Ama bunları hepsi kim zarar görüyorsa temizlenme adına herkes bu çileye bir taraftan katlanacak. Katlanacak ki çocuklarımıza yarınlarını temiz Türk futbolu bırakalım. Bu hep beraber yapacağımız, herkesin katkı sunacağı, ama buradan konuşmamın başında da söyledim. Acaba buradan bir çıkar devşirebilir miyiz? Mantığını bir kenara bırakmak lazım. Bu toplumsal bir olay. Belki bir sene, belki iki sene bunun sıkıntısını çekeriz ama yarınlar bütün kulüpler için, Türk futbol ailesi için çok daha iyi olacak. Eğer bu temiz ortamı kararlılıkla hep beraber yaşayabilirsek. Onun için bir kez daha buradan ben güzide kulüplerimize çağrıda bulunuyorum. Kurumsal ve kişisel menfaatleri bir kenara bırakıp temiz Türk futbolu adına cesurca başlatılan bu harekete dünyanın, Avrupa'nın, dünyanın imrenerek izlediği bu harekete herkesin destek olmasını rica ediyorum. Ben çağrı yapmıştım. Biz kendi önümüzü temizliyoruz diye değerli kulüp başkanlarımıza, onlara da yakışan kendi iradeleriyle kendi temizliğini yapmasını. Elbette ki bu biz sportif olarak bu çalışmayı yapıyoruz. Ama biliyorsunuz bunun bir de cezai boyutu var. Buradan teşekkür ediyorum İstanbul Başsavcımıza ve görevlendirdiği başsavcı vekillerine, ekibine. Onlar da titizlikle çalışıyorlar. Elbette ki biz sportif olarak yargılıyoruz ama onlar da ceza yargılaması olarak incelemeyi derinlikleştirerek devam ettiriyorlar ki bana göre de devam etmesi lazım. Burada Türk futboluna zarar veren hangi unsur varsa bunun dışına atılması lazım.
Elbette ki kulüp başkanları benim çağrımı dikkate alıp kendileri yaparsa iyi olur. Ama bu yarın hem bizim hem de başsavcılığın incelemesi neticesinde olumsuz durumlarla karşılaştıkları zaman da üzülmesinler. O yüzden çağrım o, kendi temizliğini kendileri yapsınlar. Bizim elbette ki hakemlerle futbolculara başladık. Hakemler yapıldığında herkes memnun oldu. Ne zaman futbolculara sıra gelince işi sulandırmaya, farklı farklı yönlere çekmeye başladı insanlar, kendilerine dokunmaya başladığı için. Temizlik sadece hakemlerden olmaz. Değerli arkadaşlar. Yapılacaksa futbolun bütün unsurlarının temizlenmesi lazım. Biz evet hakemlerle başladık. Ve şimdi elbette ki futbolcular da devam ediyor. Bu hafta istediğimiz veriler bakanlıktan gelecek. Teknik direktörler, antrenörler, tercüman, malzemeci, sağlık çalışanı, menajer, temsilciler, gözlemciler, onlar da bu hafta geliyor. Biz dediğimiz gibi bu incelemeden sonra biz kendi önümüzü temizlemiş olacağız. Federasyonun uhdesinde olanları. İnşallah kulüplerimiz de kendi önünü temizler. O görevde hem başsavcılığa hem de bize kalmaz. Herkesin bu konuyu tekrar ediyorum çünkü burası çok sihirli bir sözcük. Değerli basın mensupları, bu işten ne kurum ne de kişisel olarak kendilerine çıkar devşirmeye kalkanlar bu işi sulandırmaya kalkanlardır ve temiz futbol istemeyenlerdir. Bunu da toplum böyle algılayacak. Ben sokakta yürürken herkes aynı şeyi söylüyor bana. Onun için bunu hiç devşirmeye, çıkar peşinde koşmaya gerek yok. Çocuklarımıza, yarınlarına dokunmak istiyorsak herkes elini taşın altına koysun. Biz şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla beraber bunun risklerini göze alarak yola çıktık. Burada Birçok insan diyor ki işte yarın seçim olur, kimden seçim kazanacaksın? Bizim öyle bir derdimiz yok. Cenab-ı Allah nasip etti. 12 gün kala seçime karar verdik. Seçilmeyi nasip etti. Ne kadar da süresi varsa, ne kadar müsaade ediyorsa, az önce de söylediğim gibi gençlerimize, çocuklarımıza nasıl örnek olmayı için çalışıyorsak Cenab-ı Allah o verdiği süre içerisinde yaparız. Ondan sonra da gideriz evimize, işimizin başına. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısa da olsa soru hiç almıyordum ama merak ettiğiniz konular varsa cevap vermek istiyorum.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Sayın Başkanım, bu yapılan operasyon yani Türkiye Futbol Federasyonu tarihinde bir ilk oldu. Bu ilk önemli operasyonda tüm futbolun bireylerini bir çatı altında birleşmeye ve temiz futbola yöneltmeye yönelik bir çağrınız oldu. Bu çağrınıza tüm kulüp başkanları, yöneticiler, teknik direktörler, futbolcular destek verdiler mi? Ve bundan sonraki süreçte daha doğrusu Cumhuriyet Savcılığından gelecek belgeler doğrultusunda Türk futbolunun <coughs> bundan sonraki gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Konuşmamın içinde de söyledim. Hakemlere başlayınca orada da kendilerine çıkar devşirmeye çalışan kulüpler oldu. Onları da ikaz ettik. O zaman destek elbette çok anlamlıydı. Sonra futbolculara sıra gelince tabii bunun arkası da geleceğini bildikleri için konuyu farklılaştırıp farklı alanlara çekip sulandırmaya kalkanlar oldu. Bugünkü konuşmamın da ana teması o zaten. Yani bunun topluma hiç faydası yok. Belki bireysel olarak, kurumsal olarak oradan ufak bir çıkar kendinize elde edebilirsiniz ama bu kutsal göreve hiçbir katkınız olmaz. Onun için biz yarınları temiz Türk futbolu istiyorsak size dokunduğu zaman da aynı desteğe devam etmeniz lazım. İşte ben konuşmam içinde söyledim, üzülerek dinliyorum. Federasyon verileri nereden aldı? Nasıl aldı? Öyle bir yetkisi var mı? Elbette ki benim gidip de bahis şirketlerinden direkt bana bu şu şu şahısların bilgilerini ver deme yetkim yok. Bu sonuçta bunların bağlı olduğu devletin bir bakanlığı var.
Kanunlara göre de benim o bilgileri oradan isteme hakkım var. Disiplin soruşturmalarını yapabilmem için. Bunu da silsile yoluyla nasıl alındığını, nasıl geldiğini ve o süreçte de kimsenin manipüle yapamayacağı açık ortadayken bu tür konuşmalardan değerli kulüp başkanlarının kaçınmasını rica ediyorum.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Sayın Başkan, öncelikle bu operasyonda ortaya koyduğunuz irade için teşekkür ederim size. Tabii emsal bir örnek var. Özellikle Beşiktaşlı futbolcu Ersin ve Necip'in bahis olayla ilgili sonradan kendilerini akladığı bir süreç yaşandı. Ama bir 48 saatlik, 64 saatlik bir süreç var. Daha önce siz de kendiniz aslında ifade ettiniz ama özellikle bundan sonraki süreçte böyle durumlarda futbolcuların kendilerine daha önce bir ihtar gönderilip oradaki haklarının savunması talep edilecek mi, yoksa yine isimleri servis mi edilecek? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi aklandı derken neyi kastettiğinizi tam anlayamadım.
Tarafından şu anda bir sürüyor ama.
Şu anda aklanan bir şey yok. Bize gelen aklandı diye bir konu yok. Bizim oradaki az önce söyledim, sevkleri yapmazsanız suç duruma düşersiniz. Orada 47 tane kamuoyunun merak ettiği oyuncu var. Sevkleri yapılmayan. Biz orada birer kupon oynayanları bir kenara ayırdık. Onların araştırması devam ediyor. Bilgi akışı devam ediyor. Bir kuponun üzerinde oynayanları hukuk kurulu sevk etti. Bu adını bahsettiğiniz arkadaşlar da bir kuponun üzerinde oynadığı için oraya sevk edildiler. 47 tane var bekleyen, onlar sevk edilmedi. Elbette ki orada tedbir kararı kalktı. Ama bu işin daha sonuçlanmadığı sonucu yargı sürecinde belli olacak. Gelen belgelere, bilgilere elbette ki oradaki görev bizim o <clears throat> insanları ayırıp veyahut da zan altında bırakmak değil. Bunların hepsi bizim de sevdiğimiz, işlerinde değerli arkadaşlarımız olan isimler. Ama hukuk kurulunun görevi bunları sevk etmek. Dediğim gibi bir kuponun üzerinde oynayanların hepsi sevk edildi. Onun da suçlu manası taşımıyor. Evet, yargının ilk ayağı Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu. Oynamadığınıza dair belgeleri oraya ibraz ederseniz resmi makamlardan, o zaman suçsuz olduğunuz ortaya çıkar. O süreçte devam ediyor.
Başkan Şafak Malatya Play Spor. Öncelikle Türk futboluyla alakalı bu girişim çok değerli. Şahsım adına teşekkür ederim size. Çünkü yıllardır beklenen bir süreçti bu. Ama şunu kamuoyu merak ediyor. Biraz önce de bahsettiniz. Hakemlerle başladık, futbolcularla devam ediyoruz ve bu haftada diğer isimlerden, daha doğrusu bölümlerden bahsettiniz. Peki bu sürecin herhangi bir yerinde Merkez Hakem Kurulu dışında Türkiye Futbol Federasyonu diğer bütün birimleri de tahkikata uğrayacak mı? Böyle bir durum olursa veya varsa bunu aynı futbolcularda ve hakemlerde yaptığınız gibi kamuoyuyla paylaşacak mısınız? Teşekkür ederim.
Futbolun doğasına dokunan, futbol sahalarının içine giren bütün unsurlarla ilgili bir soruşturma yapıyoruz. Onun da gereği neyse orada bizim Peygamber Efendimiz sözü var. Kızım Fatıma ise kolunu keserim diye. Orada bizim hiçbir insana hiçbir ayrıcalığımız yok. Futbolla ilgili olan hangi unsurları varsa hepsinin araştırmasını yapıyoruz. Gereğini de adil ve adaletli, şeffaf bir şekilde yapılacağında hiç kimsenin endişesi olmasın. O zaman benim arkadaşlara dediğim tek şey var. Tırnak kadar kimseye imtiyaz geçmeyeceksiniz. Tırnak kadar da kimseye lekelemeyeceksiniz. Bunun Yüce Allah katında vebali var. Biz bu hareketi başlattıysak burada birilerini koruyup birilerini mağdur edelim. En ufak bir hatada buna hiç başlamayın daha iyi. Onun için kamuoyunun o konuda hiçbir endişesi olmasın.
Sayın Başkanım, Haluk Kesim, Lig Radyo 0 TV. Resmi bahis sitelerinden o bilgileri aldınız ve size o bilgiler bakanlık tarafından verildi. Ancak Kıbrıs gibi veya yabancı bahis şirketlerinde oynayan kişilerle ilgili bilgiler, ismiyle oynamamış olan kişilerle ilgili bilgiler size geldi mi veya gelecek mi ve bununla ilgili nasıl bir çalışma yapacaksınız?
Bizim yaklaşık bir sene önce Hukuk Kurulu Başkan Vekilimiz Avrupa'da illegal bahis datalar almak için bir şirkette anlaşmamız vardı. O şirkette zaten başkan vekilimiz de savcılıktan beraber çalışıyor. Bunda Interpol de devrede, UEFA da devrede. O bölüme değerli, ben de bir kez daha teşekkür ediyorum bu konuya. Çok titizlikle incelemesini yapıyor. İllegal bölümüne başsavcılık araştırmaları devam ediyor. Elbette ki önemli olan o. Sadece bahis sitelerinden değil, ilgili isimleri biz zaten kendilerine verdik. Onlar hem MASAK üzerinden, HTS kayıtları üzerinden hem de birinci, ikinci, üçüncü derecede yakınlarının hesap hareketlerinden, yani sadece bir yakının üzerinde oynadığı değil. Yani üçüncü derece yakınların da hesap hareketlerinden çok kapsamlı bir inceleme devam ediyor. Elbette ki o da çok değerli. Asıl pisliğin kökünü kazıyacak olan yer orası. O çalışmada bittiğinde zaten siz, ben hep söylüyorum akın akın geliyor diye başsavcım, onları da siz de görürsünüz zaten.
Akşam Gazetesi Orçun Özdeş. Başkanım, 6 şirketin ikisinin kaçından veri geldi, kaçından veri gelmediği için suç duyurusunda bulundu. Onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi tabii orada İkisinden kısmı geldi. Ve asıl ana firmalardan gerekli dataları aldık. Ama kısmı gönderen işte kimisi 2025'te dijitale geçtik. 10 gün önceki kayıtlarım yok dedi. Ama ben de yetkilisine söyledim. Önceden bakkal dükkanı mıydı orası yani deftere mi yazıyordunuz diye. İşte onlar zaten savcılığa suç duyurusunda bulunduk. O detaylı bir şekilde hepsini vermek zorunda kalacaklar.
Sayın Başkan Ali Fuat Duatepe, şimdi ilk veriler, ilk iki dalga veriler incelendiğinde %30 Türk futbol ailesinin, yani şu an %30'unu kapsadığı ortaya çıktı bahis olayının. Siz bu kadar %30 seviyelerinde çıkacağını düşünüyor muydunuz? Kulüplere, kulüp başkanlarına ve yöneticilere yapılacak araştırmalarla bu rakam, %30'luk bir rakam sizce ürkütücü bir durum mudur? En azından gelecekte nasıl bir Türk futbolu ortaya çıkacak?
Amacınız diyorum ya, biz çocuklarımıza, gençlerimize belli bir seviyeye gelen insanları idol olarak görüyor. Örnek olarak alıyor kendine. Eğer biz onlara temiz Türk futbolu bırakmak istiyorsak bu mücadelenin sonucunda az önce de söyledim. Bundan kulüpler de zarar görecek. Futbol ailesindeki insanlar da zarar görecek. Ama eğer biz hakikaten temiz Türk futbolu istiyorsak bunun artık %30 mu olur, %50 mi olur, %60 mı olur oranına bakmamamız lazım. Temizleneceksek hep beraber temizleneceğiz. Temizlenmeyeceksek bu pisliğin içinde hep beraber seneler önce olduğu gibi boğulup gideceğiz. Şimdi burada bazı şu konuyu da unuttum, affınıza sığınıyorum. İşte dinliyorum yorumları, federasyon teşvik etti diyorlar, işte bir şirket sponsor olmuş yayın haklarından dolayı bunların suçu yok mu diye. Ya şimdi burada federasyon o açıdan baktığınız zaman da ne hakemine ne futbolcusuna hiçbirine ben suç bulmuyorum. Bu noktaya neden geldiğini eğer samimi olarak konuşmak istiyorsak, ben hep söylüyorum, 59 yaşındayım, 15 seneye çıkarıyordum da 19'unu çıkar, 40 sene futbolun içinde yaşanan her şeyi kalem kalem anlatırım. Yönetimlerin iradesizliğinden kaynaklanıyor bu. Konuşmaya sıra geldiği zaman kimse konuşmuyor. Ama futbolu yönetenler burada öyle şeyleri kapattı ki, Böyle yaşanan dosyaları aman rezillik olmasın diye kapattık ki siz bunları kapatırsanız kapattıkça insanlar cesaretlenir. Nasılsa bir şey olmuyor burada kapanıyor diye. Yani bugün gelmiş olduğumuz ana noktanın ana sebebi budur. Eğer zamanında futbolu yönetenler irade ortaya koymuş olsaydı bugün %30 dediğiniz %30 olmazdı da %3 olurdu, %5 olurdu.